Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Videonun ikinci kısmına geçiyoruz.
Çekmiyor.
Mescidi Cuma ile alakalı.
Çekmiyor ama. Ayarla, sonra bunun önünde dur.
Şu an temizlik yapılıyor. Biraz
Ha?
süpürme makinesinden e, ses gelebilir.
Ben bunu çekmem lazım. Bunu pek değiştirmediler ha. Bu cami yoksa onlar biraz yaptılar.
Yo, yapıldı. Tabii ki yapıldı. bin dokuz yüz dokuz yüzlerde.
Hmm. Ama hiç değiştirmedi ondan sonra.
yüz. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Az önce Kuba Mescidindeydik. Kuba Mescidi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret esnasında on dört gün zaman geçirdiği bir yerdi. Oradan on dört gün içerisinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ali radıyallahu anh'ı ve bazı muhacirleri orada bekledi. Gelmelerini bekledi. Bu yüzden on dört gün boyunca orada kaldı. on dört gün sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye doğru yolculuğa çıkınca, tabi o zamanlar burası dediğim gibi yerleşim alanı değildi. Daha sonraları bura, bura Medine'ye dahil oldu. Medine büyüdükçe burası dahil oldu. Şu an Medine'nin içerisinden sayılıyor. Ama eskiden böyle değildi. beş yüz metre ileride Mescid-i Kuba. Oradan buraya gelince şimdi diyebilirsiniz neden orada cuma namazı kılınmadı da burada kılındı? Beni Salim kabilesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı burada karşıladılar. Burada bir kabile yerleşimi vardı. Bunlar burada onu karşıladılar ve bırakmak istemediler. İkramda bulundular. Ondan sonra ya Resulullah bizim yanımızda kal dediler. Bize misafir ol dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları kırmadı. Burada onlarla beraber kaldı. Tesadüf et, tesadüfen de o gün Cuma günüydü. Allah Azze ve Celle Cuma suresinin farziyetini bu caminin bulunduğu yerde ayet olarak indirdi.
Burasının e, özelliği bu. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ranuna Vadisi dedikleri bu Ranuna Vadisi'nin içerisinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Cuma namazının ilk hutbesini irad etti. Bildiğiniz üzere Cuma suresinin e, içerisinde Cuma'nın farz olduğuna dair ayet-i kerime var. E, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lis-salati min yevmil cuma, eğer Cuma günü e, Cuma namazına nidayı duyarsanız veya nida olunursa, yani ezanı duyarsanız, e, fes'av ila zikrillah, Allah'ın zikrine koşun. Zalikum hayrul lekum, zalike hayrul lekum, işte bu sizin için daha hayırlıdır diye ayetler böyle devam ediyor. Burada bu ayetler neyi kastediyor? Cuma namazının farz olduğunu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu Ranuna Vadisi'nin içerisinde Cuma namazını ilk e, defa cemaatle e, kılmış oldu. İslam tarihinde ilk Cuma namazı bu Ranuna Vadisi'nin içerisinde tam da şu mescidin içerisinde kılınmış oldu.
Bir cuma namazı.
Dolayısıyla böyle bir e, yani bu yapı böyle böyle bir şeye sahip, tarihe sahip. Tabi üstte Mescid-i Kuba on dört gün kaldığı yer. Ondan sonra beş yüz metre az ileride bu cami Ranuna Vadisi içerisinde bulunan. Yani kısaca tarihi bu. Tabi burasıyla alakalı herhangi bir fazilet söz konusu mu? Hayır. Ama tabii ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın camisi olarak e, biliniyor burası. Çünkü daha sonraları Müslümanlar burayı cami haline çevirdiler. Burada cami yoktu ama daha sonraları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın cami, e, kıldığı, namaz kıldığı yeri cami olarak yaptılar. Kısacası bu. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe ente. Nestağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Allah razı olsun.